Ulan bizim kimde alacağımız kalmış ki sende kalsın lan hippi. Ha? Hippi!
Abi ne alacağı?
Kes lan! Ulan ses sistemi yapacak. Ses sistemi yapacaksın 270 bin dolar para saydım sana. Lan sonra öğrendim ki kurduğun sistemin en kabadayısı 160 bin dolar lan!
Abi sen bize en iyi malzemeyi kullan dedin. Biz de ona göre hareket ettik. Yerli vida bile kullanmadık.
Ulan zibidi! Vidanın yerlisi yabancısı mı olur lan? Sen ne demek istiyorsun lan? Aldığın parayı geri ver, defol git buradan. Gözüm bir daha görmesin seni. Hadi hippi!
Tamam abi. Paranı vereceğim. Malzemelerimi sökerim.
Ne dedin? Lan sen kimsin lan benim mekanımdan mal çıkaracaksın? İt! Memati! Alem kahpe olmuş ya.
Abi, nakliyeci Sefer bekliyor.
Beni itle köpekle muhatap edip adam mı bekletiyorsun Memati? Alsana oğlum içeriye.
Gel.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam Sefer kardeş. Hayır haber inşallah.
Hayır abi, hayır. Mallar İstanbul'a giriş yaptı. Senin depoya mı teslim edeyim, benim depoya mı indireyim?
Hele şükür. Senin depoya indir, ben oradan uygun bir şekilde aldırırım Seferim. Ne olur ne olmaz.
Abi, para.
Malı kumarhanemde görmeden para deme bana Sefer.
Peki abi, bana müsaade.
Müsaade senin Seferim. Haber bekliyorum.
Hı hı.
Abi tırı yakaladık, emir bekliyoruz.
Çevirin. Depoya çekin.
Tamam abi.
Sefer şerefsizini getirin bana.
Hemen abi.
Bugüne kadar bizden izinsiz geçirdiğin malların hesabını verme vaktidir. Senin mal geçirmene izin verdik çünkü dürüst olmanı umut ettik. Sen bizim iznimizi kötüye kullandın. Haberimiz olmayacak sandın.
Bugüne kadar geçirdiğin mallardan ne gümrük ödedin, ne kontrol parası verdin, ne de bunları sana sağlayana payını verdin.
Abi yanlışlarım olmuştur. Ama sana haşa saygısızlık yapmam.
Sefer. Hala mı yalan?
Yok abi. Estağfurullah.
Sefer. Mallarına el koydum. Bugüne kadar benden çaldıklarının bedelini hesap edecek olursak 2 milyon dolar getireceksin.
Aman abi. Mallar benim değil, Çakır'ın. Çakır'la bir anlaşmam var. Teslimatı bugün yapmazsam hem iki paralık olurum, hem Çakır'la papaz olurum.
Bana ne lan? Ne oluyorsan ol. Benden çalarken itibarın var, Çakır'a malları teslim edemedin diye itibarın yok. Başlarım Çakır'ına da sana da. Sözleşmen mözleşmen beni ilgilendirmez. 2 milyon dolar. Defol git şimdi.
Ne demek lan Tuncay mallara el koydu Sefer? He?
Abi 2 milyon dolar getir al malları diyor.
Ulan benim Tuncay'la ne işim olur oğlum? Niye benim mallarıma el koyuyor lan?
Ne bileyim abi.
Tuncay Kantarcı'yı bağla bana. Var mı Tuncay'la aranda bir alacak verecek meselesi?
Bugüne kadar yoktu abi. Birisi hakkında bir şey söylemiş olsa ki...
Ne gibi?
Yani 3-5 sevkiyat yaptık. Küçük işlerdi. Tuncay abiye haber vermemiştim.
Ulan Sefer. Eğer bu işin müsebbibi sensen, anandan emdiğin sütü burnundan fitil fitil getiririm, haberin olsun. Hayırlı günler Tuncay abi. Abi Sefer'le ilgili bir sıkıntı var. Müsaitsen geleyim konuşalım. Tamam abi. Hürmetler. Şşş. Memati. Çocuklara söyle Sefer misafirimiz. Açılış için insanlara haber verdik Tuncay abi. Sefer'i sana yanlışından dolayı cezalandırayım. Ama bu fatura bize kesiliyor.
Bizim sana kestiğimiz bir fatura yok Çakır kardeş. Sefer'le arandaki anlaşma da anlaşmazlık da seni alakadar eder. Benim alacağım 2 milyon dolar. Gerisi beni alakadar etmez.
Peki abi. Nasıl söylüyorsan öyle olsun. Bizim sana hürmetimiz var. Her ne kadar mağdur olsak da senin mağduriyetini telafi ederiz. Bana müsaade.
Şahsi bir şey değil Çakır. Onur meselesi. Beni kimse dolandıramaz. Kimse benden çalamaz.
Eyvallah. Biz de kendimizden çaldırmayız ama abilerimizden, kardeşlerimizden de çaldırmayız. Şahsi değil. Onur meselesi. Görüşürüz abi.
Herkes üstüme üstüme geliyor Memati. Ulan bir kumarhane açacağız diye sabır taşı olduk be. Bir bu eksikti. Buyur.
Konuşmamız lazım. Polat'la ilgili.
Konuşalım. Nerede, ne zaman?
Belgrad Ormanı'nda Otaltepe'ye gidiyorum. Sen de oraya gel.
Öldürdü kendini Can Polat. Seni dinliyorum.
Kumarhane makinalarını Tuncay'a kaptırdığından haberim var. 2 gün sonra da açılışım var. Rezil olursun. E'si şu. Sen bana Polat'ı ver. Ben sana ihtiyacın olan parayı vereyim.
Çok mu canını acıttı Polat?
Çakır. Kılıcın yanında verdiğin sözü ne çabuk unuttun.
Yaşadığına göre unutmadım.
Beni iyi dinle Çakır. Eğer Polat'ı bana vermezsen, Kılıç'a Polat'ı üstüme saldığını, adamlarımı öldürttüğünü, anlaşmayı ihlal ettiğini bildiririm. Var gerisini sen hesap et. Bir kez daha söylüyorum. Polat'ı bana ver, 2 milyon dolar al.
Kimse de para yüzünden malımız kalmadı kalmaz da. Kimseyi para için satmadık satmayız da. Kılıç meselesine gelince, Polat'ı sana ben göndermedim. Ayrıca Polat benim adamım değil. Kime gidip neyi ispiyon edeceksen et.
Sana bir anlaşma sunduk. İyi düşün. Akşama kadar mühlet.
Ben dalga geçiyor zannetmiştim.
Abi sabahtan beri kafam döndü. Makineler gitti. Polat gitti. 2 milyon dolar istendi. Sonra Polat'ın kellesi istendi. Birden Polat çıka geldi. Bir çanta para verdi ve gitti.
Sen ne diyorsun oğlum?
Abi bütün bunlar bu sefer lavuğunun başının altından çıktı. Müsaade et gideyim sıkayım şu şerefsizin kafasına. Sen de rahat et, ben de rahat edeyim.
Sefere 2,5 milyon dolarlık senet imzalat. Yolla gitsin ama gözün de üstünde olsun. Gidip şu parayı verelim. Tuncay yükünü de sırtımızdan atalım.
Abi, bu Polat kim?
Emin'in yeğeni. İstersen say abi.
Gerek yok Çakır'ım.
Aletleri sağ salim benim mekana teslim edersen sevinirim.
Sen merak etme kardeş. Yarın sabah mekanında olacak.
Abi cuma günü açılışımız var. Gelirsen şeref verirsin.
O şeref bize ait. Böyle önemli bir gününde kardeşimizi yalnız bırakmayız.
Ve aleykümselam.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyurun şöyle, emminin karargahına geçelim. Oğlum, misafirlerimize bak.
Bu Can Polat çok yaman çıktı Seyfo dayı. Dün bir bugün iki kumarhanemize hissedar oldu.
Başka bilmediğim bir şey var mı yani?
Siz daha oturun. O Şevko mudur, ne karın ağrısıdır, milleti satın alsın, mazlumun hakkını yesin, siz de böyle efe efe oturun.
Bacım, bismillah hele, sakin ol, hayrola?
Bırak bu bacım macım laflarını. Siz sakin sakin oturun. Kadınlar gibi yas tutun. Ben de sevdiğimi toprağa verdim ama sizin gibi kendi derdime düşmedim. Duran emmi rahmetli oldu. Mertlik bozuldu mu? Yok mu içinizde baş koyduğu davayı sürdürecek bir baş? Adamlar bizi ezdi, sizi rezil etti. Hadi Şevko bilir kişiyi satın aldı. Siz de mi satın aldı? Püh! Kalıbınıza tüküreyim. Allah kahretsin.
Kim lan bu yerden bitme karı? Ne anamız kaldı ne avradımız be kardeşim.
Bir fiske atsan derler ki döve döve bir kadın dövdü. Bir fiske insen derler ki kadından dayak yedi. Kalkıp iki çift lafta ben ederdim ama Allah adamı kadının haklısından saklasın.
Bu arsalar emminin öldürülme sebebidir. Emmi yoksa bu davaya biz sahip çıkacağız. Senden tek istediğim, bu sabah Şevko bana karşılık 2 milyon dolar teklif etmişti ya. Beni sat. Ama 2 milyon dolara değil. Duran emminin kan parası olarak Kanlıca'daki arazileri iste. Beni ancak o halde vereceğini söyle.
Parayla satmam dediysem hiçbir şeyle satmam dedim. Akşam davetlimsin. Gel bir hal çaresine bakarız. Efendim? Ne? Nereye kaybolmuş? Tamam, geliyorum. Yürü Memati, gidiyoruz. Akşama bekliyorum. Buyur.
Düşündüm, karar verdim. Polat'ın sana saldırmasının arkasında ben yokum. Gönül isterdi ki ben geleyim. Maalesef ki el sıkıştık. Polat beni aşıp sana gelmiş. Beni aşanla da benim işim olmaz.
Onun kellesini istiyorum.
O kadar da uzun boylu değil. Sana daha önce de söyledik. Seni sıktığın kurşundan bizi o korudu. Canımızı koruyanın canını almayız ama canımızı sıkanın canına karışmayız. Kendi işini kendin halledeceksin. Ama benim de şartlarım var.
Güzel. Sen böyle konuştuktan sonra her halükarda anlaşırız.
Şu 2 milyon dolar. Artık ihtiyacımız yok, o işi hallettik. Duran emmi meselesine gelince, Duran emmi herkesten önce benim emmimdir. Davasını gütmek de bize düşer. Kanlıca'daki arsalar emminin öldürülme sebebidir. Senden diyet olarak arsaların tapusunu istiyorum. Akşama kadar tapular elime geçerse Polat'ı kumarhanenin arkasına çıkarırım. İyi bir adamını gönder, işini hallet. Tapular gelmezse anlaşma da yok. Diyetini ödeyeceğin de bir kan var.
Polat meselesi onur meselesidir. Ama karşılığında çok şey istiyorsun.
Onuruna kalmış. Buralara gelmek hiç kolay olmadı Can Polat. Çok sıkıntı çektik. Çok çile çektik. Kader bize pusuyu küçük yaşta kurdu. Hayat yol ayrımlarıyla dolu Polat. İlk yol ayrımımız en ağırıydı. En acısıydı. Canımızı çok yaktılar. Ama sinmedik. Bitmedik. Bıkmadık, bugünlere geldik. 7 yaşındaydım. Babam elimden tutup cuma namazına götürdü. Şadırvanda abdest almayı öğretiyordu. O gün Allah'la bizim yol ayrımımızdı. Anamız kan peşinde koşmayalım diye aldı bizi getirdi İstanbul'a. Derya, ben, anam. Bir başımıza. Anam pilav nohut yaptı, ben yollarda sattım Can Polat.
Hem Derya'yı okutmaya hem hasta anamı yaşatmaya. Sonra vurduk bir gavur zabıtayı. Bir yol ayrımı da oradan sana. Düştük içeri.
Size kaç defa söyledim buraya gelmeyeceksiniz diye he? Kaç defa söyledim? Döveceğimi söylemedim mi lan ben size he? Gel bakayım.
Abi yapma. Abi yapma abi. Lütfen abi yapma abi.
Dinlemezsin,
Abi.
Sen ne yapıyorsun? Gel bakayım buraya sen de. Yine git.
Yapma abi. Yapma abi. Yapma. Abi. Abi yapma. Abi.
Yaşımızı doldurduğumuzda ıslah evinden çıkıp mapushaneye geçtik. Anam hasta haliyle çamaşır yıkayarak hem Derya'yı okutup hem bize para yetiştirmeye çalışırken al sana bir yol ayrımı daha. Bir teklif geldi. Dediler ki babalar koğuşunda bir Duran emmi var. Al bu şişi, abdesthanede bitir işini. Ondan sonra ne dilersen dile bizden. Önce yok dedik. Sonra çaresizlikten ha biri, ha beşi, tamam dedik. İşte Duran emmi ile bizi birleştiren yol ayrımı da budur.
Selamünaleyküm.
İşte o günden beri senin emmin benim de emmim. Ben bugün hayattaysam, Derya da böyle bir kumarhanenin mimarlığını yapacak kadar sağlam yetişmişse, bu emminin sayesindedir. O yol ayrımının sayesindedir.
Allah yolunuzu ayırmasın.
Gel bir nefes alalım. Hem de bir baskın maskın bir şey olursa sana çıkacağımız yolu göstereyim. Senin hikayeni daha duymadık. Kim bilir sen neler çektin.
Ben her yol ayrımında birini kaybettim. Sanırım ilk defa kazandım.
Bundan sonra dert çekme. Bu tespihi çek Can Polat.